Sıcak havadan bunalanlar kendilerini piknik alanlarına attı. Mesire alanları doldu taştı. Herkes yeni haftaya girmeden önce açık havada rahat bir nefes aldı. Kavurucu sıcaklar bir süre daha etkili olacak.
Vallahi önümüzde deniz gibi göl. Çimenler harika. Çok güzel yapmışlar. Sular akıyor. Esinti var, daha ne olsun.
Kahvaltılık biber, domates, simit bir şeyler aldık, çaydır. Geldik, kahvaltı yaptık. Cumartesi, pazar günümüzü böyle değerlendirdik.
Çaylar demlendi, sofralar hazırlandı. Hafta sonu mesire alanları doldu taştı.
Poğaça yaptık, melemenimiz vardı, kek falan yaptık.
Sabah kahvaltıya geldik. Kahvaltımızı yaptık, kızartmamız işte her zamanki evimizde yaptığımız. Kek yaptım, pişi yaptık, kete yaptık. Daha sonra akşam üzeri de işte köftemiz var, onu tavada yapacağız.
Ankara'da şu an hava sıcaklığı 35 derece, hissedilen daha da fazla. Bunaltıcı havada evde vakit geçirmek neredeyse imkansız. Yeni hafta başlamadan önce rahat bir nefes almak isteyenler piknik alanlarına akın ettiler.
Yani evde oturmaktansa ailecek burada keyifli. Havalar da sıcak, evde durulmuyor zaten.
Çok güzel geçiyor. Kızımızla birlikte koronavirüs yüzünden çok içerideydik. Bir havalanalım dedik. Çok eğlenceli geçiyor.
Piknik alanına gelir gelmez tatlı bir telaş da başlıyor. Hava çok sıcak olduğu için piknikçiler kamelyalara çarşaf geriyorlar ve böylelikle güneş ışınlarını engelliyorlar. Piknikçide çözüm biter mi?
Piknikçide çözüm bitmez. Çünkü çocukların istekleri farklı, bayanların istekleri farklı, bizlerin istekleri farklı. Şu anda güneşten korunmak için tente yapıyoruz.
Sabah erken saatlerde gölgelikler seçildi. Sıcaktan bunalanlar rahat bir nefes aldı.
Sabah saat 7'de geldik biz. En güzel yerine kaptık buranın. Gördüğünüz gibi çadır falan çekmemize gerek yok.
Şu an dinleniyoruz. <laughs> Sabahtan kahvaltımızı yaptık. Huzurlu bir şekilde işte yorgunluğu atmaya çalışıyoruz.
Günün keyfini en çok küçükler çıkardı. Çocuklar yeni eğitim dönemi öncesi stres attılar.
Buraya pikniğe geldik. Kardeşimle top oynuyoruz. Çok eğleniyoruz. İşte yarın resmi tatil ama salı okula gideceğim. Burada zamanımızı geçiriyoruz.
Patene biniyorum, ailemle geziyorum.
Genelde pikniğin tadını çocuklar çıkartır.
Aynen,
Aileler mangalla uğraşır onları doyurmak için. Sizde tam tersi olmuş.
Aynen, biz de onları eğlendiriyormuş gibi yapıp kendimiz eğleniyoruz.
Çocuklarla beraber gezerek, eğlenerek, vakit doldurup dinleneceğiz. Yarın da mesaide çalışacağız inşallah.
Sıcak hava dalgası bir süre daha etkili olacak. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin 4 ila 8 derece üzerinde seyredecek.
Marmara bölgesi başta olmak üzere ülkemizin kuzey, iç ve doğu kesimlerinde hava sıcaklığı mevsim normallerinin yer yer 4 ila 8 derece üzerinde seyrediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.